Gözlükleri taktıklarında bir ameliyathane ortamı içerisinde buluyorlar.
Şimdi ameliyat masasındayım. İşlemim başlamak üzere.
Sanal gözlükle korkular geride kaldı. Türk yazılımcılar ve doktorlar göz ameliyatı tedirginliğine yaratıcı bir çözüm buldu.
Bunu deneyimlemek, bu korkumu atmak için zaten burayı tercih ettim.
Korkularını biraz yenmelerine vesile oluyoruz.
Hastalar operasyon öncesi ameliyatın provasını yapabiliyor.
Göz ameliyatı söz konusu olduğunda genellikle gözlerimi nasıl ameliyat ettireceğim, nasıl emanet edeceğim gibi bir tedirginlik ve bir korku oluşuyor.
Göz ameliyatları çoğu kişiyi korkutur. Bu sanal gözlük sayesinde ameliyata girmeden kendinizi orada görebiliyorsunuz.
Nerede olacakları tamamen hastaların elinde.
Bir ameliyat hemşiresi gibi hekimin başında olup olaya direkt tanık olan bir kişi pozisyonunda kendini konumlandırabiliyorlar.
Şimdi bu ameliyatı bir de ben deneyimlemek istiyorum. Takabilir misiniz? Şu an gözü yıkıyor. Bu kadarcık.
Aslında bu kadar korkulacak bir ameliyat olmadığını hissettim.